Merhaba değerli arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Bol kazançlar öncelikle. Borsa İstanbul'un gün içi genel değerlendirmesini yapmaya çalışalım. Borsa İstanbul dün gelen kar satışlarıyla kırmızı bir bar oluştursa da bugün biraz daha tepkili, yine trendin üst kısmına vurma çabası içerisinde olacağını tahmin ediyorum. Yurt dışında da çünkü bir ara biz kapandıktan sonra sert satış gelmiş. Ondan sonra ise o satıştan sonra oraya gelecek olan tepki hareketinden söz etmiştik. Oranın da tepkili bir piyasanın olması, pozitif bir piyasanın olması bizi de pozitif olarak etkileyecektir. Şu an için yukarı eğilimli bir hat içerisinde borsanın devam ettiği görülüyor. Şöyle bir V düzeltmesi yaptı. Şimdi ikinci bir, bakın şu V'den sonra ikinci bir V, küçük V çalışması yapıyor. Bu hattın üstüne atabilmiş olsa borsanın daha güçlü bir şekilde yukarıya yönelmesi mümkün olur. Ama bunun için yurt dışının da benzer şekilde hareket etmesi, dirençlerini geçmesi gerekir ki böyle bir beklenti içerisinde olmadığımı söylüyorum. Genelde bu yapı A B C şeklinde düzeltmeyi gösteren bir yapıdır. Bugün genel olarak piyasaların yatay kalacağı yorumunu yapmak istiyorum. Saatlikleri baktığımda ne görürüz? Sabah negatif bir açılış oldu. Negatif açılış sonrası durağan bir piyasayla karşı karşıyayız. Bakın buradaki yapıya dikkat ettiyseniz beşli bir yapı oluşturuyor. Şurası zikzak bir yapı. Sanki bir kez daha borsanın bin beş yüz altmışlara kadar, ancak burada doların da yükselmesi gerekir ki bir prim potansiyeli oluştursun. Şu andaki hareketleri daha çok onay şeklinde olan hareketler. Bir alt trendde de daha küçük majör bir trend oluştu. Bir alt bölümde. Şu şekilde trendi biraz daha geniş çizdiğimizde trendin alt desteğinde tutunduğu görülüyor. İşte dünkü hareketiyle süper trende kadar vurmuş. Süper trendten güç alarak, yani stoplamadan yukarıya doğru bir atak oluşturmuştu. Ben piyasaları yakından takip edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Aynı zamanda vadeli tarafında yakından ta- takip edilmesi lazım. Borsada vadeli endeksine aşağı eğilimli mi yukarı mı eğilimli olduğunu normalde endeksi takip etmesi gerekiyor. Ancak spot piyasayla marj çok, bazen de çok açılıyor. Şu an için yatay bir piyasa dikkatimizi çekiyor. Bakın şu şekilde yatay bir piyasayla karşılaşırız diye tahmin ediyorum. Bir miktar daha yukarı bence potansiyel var. Bugün de aslında daha yukarı atabilir. Henüz atmadı, onu söyleyeyim. Ama ben yurt dışının ilerleyen saatlerde daha pozitif olacağını tahmin ediyorum. Sonraki günde, ama bu tabii yatay pozitiflikten bahsediyorum. Yani yatay hattan bahsediyorum. Küçük e, montanlı, küçük marjda işlemlerden bahsediyorum. Yani şu bölge, hemen çizelim, şu bölge gibi işlemlerden bahsediyoruz yani. Şu hattın içerisinde kalacak olan bir piyasadan bahsediyorum. Yani şuradaki süper trend ile fiyat aralığı arasında oluşabilecek fiyatlamalardan bahsediyorum. Bu durumda da daha çok piyasalarda ters hareket edilir. Özellikle vadeli tarafında. Vadeli tarafından söz edecek olursak vadeli ile ilgili şu örnekleri verebilirim. Vadeli kısımda dünkü kapanışa göre nispeten negatif bir tablo var. Bakın pivot noktasını bin beş yüz elli iki aldım. bin beş yüz elli iki bölgesinin pivot noktası orta değer olarak belirlenmesi gerektiğini düşünüyorum. bin beş yüz elli iki bölgesi ve destek bölgesi olarak ise düzeltiyorum bin altı yüz elli iki. Yani şu kırmızı çizginin olduğu bölge pivot noktası ve o açılıştan beri nispeten negatif tablo içerisinde hareket etti. Ve destek olarak da esasında bin altı yüz otuz sekiz otuz dokuz bölgesinin önemli bir destek olarak çalışacağını düşünüyorum. Burası önemli bir hat, yani bizim ilk sarı dediğimiz bölge ve buraya kadar geri çekilmeler olacak olursa bu bölgenin alım yönünü değerlendirmesi, kısa vadeli alım yönünü değerlendirme ihtimalinin olduğunu ve kısa stoplu hemen altında stop edilmeli ki onun altındaki destek ise çok daha derin, bin altı yüz yirmilere kadar uzanan bir hat var. bin altı yüz yirmi diğer destek bölgesi. Hemen onu da belirtelim. Şurası bin altı yüz yirmi bölgesine kadar. Oranın altı bin altı yüz yirmiyi getirir çünkü. Direnç bölgelerinde ise ben özellikle şu ilk sarının geçileceğini tahmin etmiyorum. Burada ters pozisyon açılması çok daha sağlıklı olabilir. Yani veya longlar varsa da realize edilmesi kısa vadeli gün içi trade edenler için. O durumda da işte bin altı yüz elli ikinin geçilmesi durumunda bin altı yüz altmış dört ve altmış beş bölgesinin, bin altı yüz altmış dört altmış beş bölgesinin önemli bir direnç olarak çalışacağını ve üst sarı olarak görev yapacağını tahmin ediyorum ki oraya gelecek olan ataklarda, sert ataklar gelecek olursa oranın da yine bir realizasyon olarak tekrar pivota doğru bir hamleyi beraberinde getirebilir. Ben esasında sabahki açılış ve yani şuradaki değerleri itibariyle bu bölgenin görülme ihtimalinde düşünüyordum ama şu an için o bölge görülmedi. Burada spot piyasanın alacağı değerler de tabii ki önemli. Yurt dışının yakından izlenmesi gerekiyor. Şimdi yurt dışına bir bakalım, yurt dışı ne durumda diye. Şimdi buradaki pivot değerleri çok önemli arkadaşlar. Hem pivot değeri hem bu üst sarı hem alt sarı. Bunu biz VİOP kursunda anlatıyoruz. Gerek Udemy'deki kurslarda gerekse yirmi Şubat'ta vereceğim kursta bu bölgelerin nasıl çalıştırılması gerektiği yüzde seksen ihtimalle başarı oranıyla, yüzde seksen başarı oranıyla ne şekilde değerlendirileceği ve gün içi kısa marjlarda işlem yaparak nasıl kazançlı olunabileceği, sistemin nasıl çalıştığı anlatılıyor. Kurslardaki yirmi Şubat'ta da zaten VİOP eğitiminde komple ben bu sistemi kullanım aşamalarını anlatacağım. Bir üst direncin ne olduğu, nasıl belirleneceği ve bir kademe birinci sarı geçildikten sonra ikinci sarının nasıl çalıştığı Ve en sonunda tabii ki üçüncü sarı dediğimiz bölge şelale formasyonları ve e, rally formasyonlarının ne olduğu ve bantın nasıl hareket ettiğiyle alakalı genel değerlendirmeleri, formasyonları, dönüş yerlerini e, anlatıyoruz. Pivot bölgesinin ne için kullanıldığı falan. Dolayısıyla e, bu day trade'de, günlük trade'de e, karlı işlemleri yapmak mümkün. E, tabii zaman zaman stop olunması gereken yerler varsa onlar da ne şekilde stop olunacağı e, ve yatay piyasada nasıl vadeli işlemlerde işlem yapılır, e, akan piyasada nasıl yapılır, akan piyasa nasıl ayırt edilir, hangi, hangi rakamlar geçilirse ayırt edilir. Aslında bizim sistemimizde tabii analiz yok, tamamen rakamlar var. Rakamlar üzerinden değerlendiriliyor. Yani burada formasyonların hiçbiri bizim sistemimizde değerlendirilmiyor. Omuz başı omuz ya da e, hedef değerler sadece rakam üzerinden belirleniyor. Omuz başı omuz, e, tobo, bayrak, e, hatta trend çizgileri bile bizim takip ettiğimiz şeyler değil. Çünkü bizim sistemimizde bakın trendlerin neredeyse hiç çalışmadığını e, görürsünüz vadeli de. E, yine e, formasyonların da çok çalışmadığını görürsünüz. E, genelde işte belli rakamlar üzerinde algoritmik yapılar e, olduğu değerlendirmesini yapmak mümkün. Sistemde tamamen algoritmik yapıyı anlatıyoruz. Peki, vadelinin dışında e, yurt dışı borsalara bir bakalım neler görürüz, onlar ne durumda diye. S and P'yi açtığımızda tarihi zirve noktasında olduğu görülüyor. Yapının aynı bizdeki hatta benzer trendin üst bantını zorlamakta olduğu, üç gündür de bu hattı geçemediği, geçmiş hareketlerinde de bu hattı defalarca denemiş ancak geçemediğini görül, geçemediği görülmüştü. Ben yine bu hattın geçileceğini düşünmüyorum. Genelde bu hatta, bu hat genelde tepe olarak kullanılıyor ve realizasyon bahanesi olarak değerlendiriliyor. Ve o bölgeye her geldiğinde dikkat ettiyseniz bir realizasyonla karşılaşılıyor. Daha önce bir pin atarak gitmiş olduğu o bölgeyi daha sonraki sınamalarında yine bir tepe olarak, bir dönüş yeri olarak değerlendirmiş. Bu seferki hareketinde e, şuradakine benzer e, biraz daha uzun soluklu bir e, tepki hareketi içerisinde olduğunu söylemek mümkün. Yani biraz daha uzun soluklu bu bölgeyi sınadı. Yaklaşık bir, iki, üç gün. Bugün de ben benzer şekilde o bölgenin de etrafında dolaşacağını tahmin ediyorum. Şimdi saatlik bakalım. Ama ondan sonraki süreçte bantın altına doğru hareket edecektir. Bu da piyasaları en azından şu bantın orta noktasına kadar gelmesi mümkün diye yorumlayabilirim. Buradaki gibi, buradaki gibi. Buradaki kadar keskin düşüş olur mu? Bir haber gelirse olur. Çünkü dün bir saatte üç günlük yükselişi nasıl verdiğini gördük. Oldukça keskin bir düşüş oldu. Dün analiz yaptığımızda yurt dışında artık düşüş beklemediğimi kısa vade için, yani bugün için ve dün için daha doğrusu düşüş beklemediğimi ifade etmiştim. Saatlik ortalamasına vurma çabası içerisinde olacağını söylemiştik. Saatlik ortalamasını yumuşatmaya çalışacak. Değdikten sonra da bir miktar geri çekileceğini belirtmiştik ki bunların aynen bunların hepsi yaşandı. Ondan sonraki süreçte tekrar saatlik ortalamasının üstüne atma çabası içerisinde olacaktır. Bakın burada obo oluşturma çabası var ve hedef bölge olarak ise rakamsal olarak üç bin dokuz yüz yirmiyi ifade etmiştik. Yani üç bin dokuz yüz yirmiye oldukça yaklaştı. üç bin dokuz yüz on altıdayız. Yani yaklaşık bir dört beş dolar daha gittikten sonra üç bin dokuz yüz yirmi şu bölge. Hatta biraz daha belki üstüne atabilir. üç bin dokuz yüz yirmi beşe kadar e, gidebilir. Ondan sonra ise realizasyonun geleceğini, e, yeni e, tepelerin, yeni zirvelerin e, görüleceğini düşünmediğimi ifade edeyim. E, yani şu hareketin A B C şeklinde bir e, düzeltme hareketi olabileceğini düşünüyorum. Burası maksimum nereye kadar gidebilir derseniz üç bin dokuz yüz otuza kadar, yani şuradaki süper trendin olduğu yere kadar gitme ihtimalinin olduğu, olması da mümkün. Yani üç bin dokuz yüz yirmi ile otuz arasında bir bölgenin bugün için hedefleneceğini, ondan sonraki süreçte ise formasyonun tamamlanacağını ve aşağı yönlü risklerin gündeme gel-, geleceğini belirtmek istiyorum arkadaşlar. Gün içi genel değerlendirmem bu. Altında nispeten durağan yatay bir piyasa var. Gümüşte bir realizasyon var. Petrolde tepe noktaların şimdilik görüldüğünü ve bir aşağı yönlü eğilimin geleceğini düşünüyorum. Bitcoin'de negatif uyumsuzluk vardı. Fiyatların stabil hale geleceği ve bir realizasyonun olma ihtimalinin olduğunu düşünüyorum. Her, söylediklerim yatırım tavsiyesi genel olarak grafik okuma ve bilgi vermedir. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.